Konya'nın Çumra ilçesi Alibeyhüyüğü Mahallesi'nde Ramazan Işık'ın kaybolmasından uzun zaman geçti. Bu süre içerisinde de tabii ki araştırmalar devam ediyor. İşte görmüş olduğumuz bu evde önceki gün Konya JASAT ekibi ve Çumra İlçe Jandarma ekipleri samanlık bölümünde ve evde arama yaptı.
Kuyu kazı, açtılar, kuyuya baktılar. Bir patates çuval var dediler. Başka bir şey demediler.
Ondan hariç bir şey var mıymış? Yani samanlığın kazıldığı iddiaları falan var. Bunlar doğru mu?
Samanı duymadım. Samanı kazmadılar. O gün ben akşama da e, öğlen geldiler. Akşama da yanlarındaydık. Baktık, kazdılar. Kuyu deştiler. Bir patates çuvalı var dediler. Yanına yanaştırmadılar zaten. Yanaşamadık da. Gömük varmış. Gömüğü çektirdiler. İçinde patates çuval var dediler. Onu biliyorum. Kamyonu getirdiler yani. Çekme kamyonunu getirdiler belediye. Onu çektirdiler. Patates çuvalı var söylediler. Ben kendim görmedim. Kendim görmedim. Patates çuvalı var dediler. Koydular gittiler.